Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda e, Kara on beş F P S var. E, onun kanalına da aşağıdan bıraktığım e, kanaldan abone olmayı unutmayın. Ve yanımızda bir tane daha arkadaşımız var. E, o da benim arkadaşım. Yani e, biz, benim oyunum çok donuyor. Buna bir çözüm bulamadık bayağıdır. Ve ambar çekeceğiz. Affo, yani arkadaşlar affedin bizi. E, şöyle hemen başlayalım. Yani arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyordu çünkü hem okul var hem de e, çekemiyorum arkadaşlar. Yani videoyu başlattığım gibi direkt donuyor. Yani valla buna bir çözüm yok. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Fazla direkt çekip atacağım arkadaşlar size. Birkaç iki maç falan ambar atacağız. Öyle. Yani arkadaşlar. Bu arada ben sizin sesinizi kapatıyorum, haberiniz olsun. Şöyle şunların sesini kapatalım. Sesinizi de kapatalım. Ha, şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, oyunum donuyor sürekli. Of ya, M dördü seçemedik. Normalde altmış F P S de video çekince on beş F P S oluyor. Bak bak, bomba atıyorlar terbiyesizler. Oyunum donmasa güzel oynuyorum da oyunum çok donuyor ya.
Point for the red team.
Bekleyin şimdi. Arkadaşlar şuradan şöyle ben rushlayayım da ölürsem de öleyim ya, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Of, sert dalıyorlar ya. Bunlar çok sağlam abi. Ben bunlarla aynı şeyde eşitlikte değilim P U B G.
Killing spree for the blue team.
Ben bunlarla aynı eşitlikte değilim he.
The blue team's streak has just been put to an end.
P U B G ben senden memnun değilim. P U B G bak adamlar nasıl vuruyor. Bak bak bak. P doksan gelmiş. Bak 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 bak. P U B G terbiyesizlik yapıyor ya. Bu elemanlar niye böyle ya? Bu ara e, telefon bakımdan geldi. Güzel. Yani. Ya bak oyun donuyor. Bak, çıldıracağım. Çıldıracağım. Arkadaşlar çıldıracağım ya. Bak bak o da oradan M yirmi dört vuruyor bak.
Killing spree for the red team.
Bak terbiyesiz bak. Arkaladı ya. Abi hiç kilim yok ya.
The red team's streak has just been terminated.
Rezalet ya. Bir de bunu deneyelim bakalım nasıl olacak. Tamam vurduk.
The red team is in the lead.
Sonunda bir tane kilimiz oldu. Yani vurmadı demesinler ya.
Ya, ya, ya bak. Bakın arkadaşlar bak nasıl dönüyor görüyor musunuz ya? Rezalet. Tamam. O kadar şeye tepkiye gerek yok. Bak bomba atıyor bak. Bak terbiyesiz. Sen niye bomba atıyorsun lan? Terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Ter bak. Ya uah, çıldırtacak beni. Bak oğlum ben de Uzi seçe. Oğlum bak Uzi çe. Arkadaşlar ben konuşmayayım yani siz direkt videoyu izleyin. Ya A M R atıyor seni on. Tövbe tövbe. Bakın. Hani o ne ne lan kapat. Bak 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 oradan A, A M R.
The red team is about to win.
Bu, bu da pompalı sanıyor. Bu da ayrı salak zaten.
Killing spree for the red team.
Neyse o ne oldu? Arkadaşlar ben Uzi kasıyorum. Küresele kasıyorum. Bak terbiyesizlik yapıyor. Görüyorsunuz değil mi bak. Bak bir sayı kalmış tamam mı? Çok terbiyesiz bu. Bak, bak vurdu işte. Çıldıracağım ya. Neyse arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Kaderimizde bu var. Kazanmak da var, kaybetmek de. Eğer ikisi olursa zaten oyun diye bir şey olmaz. Yalan mıyım? Neyse arkadaşlar dediğim gibi bu kısa bir videoydu. E, dört dakikalık kısa bir video oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Ben bunu direkt zaten atmışımdır muhtemelen. Saat sekizde videoyu atmış olurum. Öyle arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.